senCard Çift Pota Ligi'nde dördüncü haftanın üçüncü maçında geride bıraktık. Enerjisa ve TÜYAP arasında oynanan maçta TÜYAP sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takım temsilcisi Hasan Arıkan var. Hoş geldiniz, tebrik ederim. Nasıldı maç?
Kıran kırana geçen maç oldu. Son saniyeye kadar sürdü. Ufak bir talihsizlik yaşadık zeminden ötürü. Ona rağmen e, kazanmayı bildik. Mücadele eden takım arkadaşım, tebrik ediyorum.
Gerçekten e, talihsizlik içinde şimdi tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Peki bu maça bu hafta hazırlanırken böyle olacağını bekliyor muydu TÜYAP?
E, şöyle, e, Enerjisa'nın böyle tepki vereceğini beklemiyorduk. E, bizim için de sürpriz oldu. Özellikle üçüncü çeyrekte geri dönmelerini hiç hiç beklemiyorduk. E, bu geri dönüşe biz de aynı şekilde reaksiyon vererek öne geçtik ve maçı bitirdik.
Peki önümüzdeki haftaki maç için TÜYAP rakiplerine nasıl bir mesaj vermek ister?
<laughs> İyi olan kazansın diyelim. Dost kazansın. Kimseye sakatlıkla bir şey olmasın da <laughs> iyi olan kazansın diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Yeniden tebrik ediyorum. Sıradaki maç için de başarılar diliyorum. İzninizle sizi uğurluyorum. senCard Çift Pota Ligi'nde günün son maçı Metro Market ve Türkiye Sigorta arasında oynanacak. Ekranlarınızda olmaya devam edecek.